Günümüz, çağımız artık havacılıkla alakalı, uzayla alakalı, işte mühendislik, akıllı yazılım uygulamalarıyla şekilleniyor. O alanda öne çıkan ülkeler dünyada söz sahibi oluyor. Gençler geleceğe daha emin adımlarla yürüyor. O anlamda bu belki ilk basamaktı, ilk adımdı. Yani aldığınız bu eğitimi küçümsemeyin, hafife almayın. Bu aldığınız sertifikalar size hem rehberlik edecek, hem yol gösterecek, hem de inşallah daha güzel, daha büyük kapıları eğitim anlamında açacaktır. Hayatta her şeyin yolu çalışmaktan geçiyor. Daha iyi bir şekilde çalışırsanız, kendinizi iyi bir şekilde yetiştirirseniz yarın hiç beklemediğiniz yerlerde kendinizi bulabilirsiniz. Bugün ülke olarak baktığımız zaman son yıllarda işte İHA'dır, SİHA'dır, insansız uçaklarda her geçen gün ülkemizin potansiyeli ve kapasitesi iyiye gidiyor. Bilgisayar kursu alalım. Word, Excel. Şu an için sizlere bunlar çok basit gelebilir. Yani hayatımdaki yolculuğum, çalışma hayatımdaki yolculuğum, işte ilk halk eğitimden aldığım o sertifika, o sertifikanın Zerya Gülşah Arçin, evet Zerya, tebrik ediyoruz.
Görün gel.